Ne kadar güzel bir ev değil mi?
Evet abi. Bütün bu güzellikleri sana borçluyuz Alev ablacığım.
<laughs> Canım.
Bundan böyle müzik çalışmalarımız tahditli olacak. Artık geceleri çalışma yok.
Siz nasıl isterseniz.
Plak çalışmalarımız biter bitmez de önce Anadolu, sonra da bir Almanya turnesi yapacağız.
Yuvamıza gelen kuşlar birer birer uçuyorlar. Kaderimiz bu bizim.
Bu gerçekte sanat ve sanatçının kaderi. Önce oturduğun yer değişecek, sonra giysilerin, sonra çevren. Sonra da çevrendeki kişiler.
Bu ayrılıklar önemli değil. Gene görüşeceğiz. Zirveye bile çıksa sanatçıda önemli olan gerçek kişiliğinin değişmemesi.
Bundan böyle çalışmamaya kararlıyım. Yeni bir dünya kurmak istiyorum kendime. İstanbul'a geldiğim ilk günlerin özlemi içindeyim.
Hiç yorma kendini. Benim de yıllarım bu acıların içinde geçti. Özlemlerinin ötesinde artık Cemil'i hiç sevmediğini, yeni heyecanlar, yeni duygular aradığını da biliyorum.
Şükran abla.
Seni çok iyi anlıyorum ama bana kalırsa bunları benimle değil, Cemil'le konuşman daha yerinde olacak. Anlayabilirse tabii.
Ha, kuş yuvaya döndü mü yoksa?
Uçmadı ki dönsün.
<laughs> Biliyordum.
Ama izin verirsen artık uçmak istiyorum. İstanbul'a geldiğim ilk günlere dönmek, o günlerdeki Alev olmak istiyorum.
Ee, ama ben
Annenle konuştum. Ayrılmaya kararlıyım senden.
seni seviyorum. Bırakma beni.
Gerçekte sen ne beni, ne de dünyana giren diğer kadınları sevdin. Sen gerçekte annenden, geçmişte annenin dünyasına giren erkeklerden intikam alıyorsun. Sen gerçekte annenden, geçmişte annenin dünyasına giren erkeklerden intikam alıyorsun.
Bunlar bana aldığın kürkler. Bunlar da tüm mücevherlerim. Yani sizin bana aldığınız mücevherler.
Nasıl evet dersin gitmesine? Patron sen misin yoksa ben mi?
Gitmesini istedim. İstedim çünkü artık öyle gerekiyordu. Aramızdaki bağların çözüldüğünü anladık ikimiz de.
Ne kadar duygulusun! Bu düzende duyguya yer olmadığını çoğu zaman anlatmak istedim sana. Anlatamamışım demek ki. Ben yıllarca böyle yaşadım. Böyle hissettim de ne oldu? Böyle hissettim de ne değişti sanki?
Bir anne olarak benim neler hissettiğimi düşündün mü hiç? Benim de çocukluğumdan beri unutamadığım, altında yıllardır ezildiğim duygularım var.
Neymiş o altında ezildiğin duygular?
Çoğu zaman sana anne demekten utandım. Sana anne demek utanç verdi bana!
Telefonda özellikle benimle görüşme isteğinize çok şaşırdım. Ayrıca bu buluşmamızın Alev abladan gizli oluşuna da hiçbir anlam veremedim.
Hayatım boyunca sizin gibi tertemiz, sizin gibi pırıl pırıl bir genç kız düşledim.
Peki Alev ablam? Onunla nişanlısınız benim bildiğim.
Alev benim için erkeklik arzularımı söndüren bir kadın oldu her zaman. Yalnız benim değil, para karşılığı tüm erkeklerin arzularını söndüren bir kadın.
Olamaz. İnanılır gibi değil.
Bana inanmıyorsan kendisine sor.
Yalan! Yemin ederim yalan!
Doğrusunu söyle o zaman.
Bazı şeyleri şu an anlatmam çok zor. Anlatamam. Ama bana kalırsa uzak dur Cemil'den.
Neden?
Anlatamam dedim ya.
Keşke anlatabilsem.
Korkuttun mu? Nen var senin?
Bilmem, birden bir hüzün kapladı içimi.
Benim duygulu sevgilim. Yarın sabah turneye çıkıyoruz. Bunu hissetmiş olabilirsin.
Turneye mi çıkıyorsunuz?
Evet. On beş gün sonra döneceğiz. Ayşe sana teslim. Ona kendin gibi, kendi öz kardeşin gibi bak.